A B P K K'ya akıttı. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. A B'nin mülteci fonu P K K'ya gitti. Göç İzder terör örgütüne üç yüz otuz sekiz bin dolar aktardı. Göç konusunda araştırma yapmak ve proje yapma adı altında Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'den fon alan Göç İzder'in parayı P K K'lılara ve ailelerine aktardığı tespit edildi. Derneğin Bahçeli Evler'deki merkezinde yapılan aramada P K K'lı ailelere aktarılan paraların yazılı olduğu belgeler ele geçti. Sadece Zelal C'ye ait dokümanlarda yirmi dokuz kişilik liste çıktı. Sosyal göç hareketleri konusunda araştırma yapmak ve proje geliştirmek için Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler gibi kuruluşlardan aldığı üç yüz otuz sekiz bin dolar fonu P K K'ya aktaran Göç İzleme Derneği'ne yönelik operasyonun detaylarına ulaşıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve MİT İstanbul Bölge Başkanlığı'nın ortak yürüttüğü çalışmada Göç İzder'in terör bağlantıları tespit edilmişti. üç Haziran'daki operasyonda yakalanan yirmi iki şüpheliden on altısı tutuklandı. MİT ve savcılığın tespitleri Göç İzder'in P K K'ya hizmet ettiğini net bir şekilde ortaya koydu. H D P'li milletvekillerinin destek çıktığı Göç İzder'in Bahçeli Evler'deki merkezinde yapılan aramalarda P K K'lı ailelere aktarılan paraların yazılı olduğu belgeler ele geçirildi. Dernekte bulunan bir ajandada yakınları P K K'nın dağ kadrosundayken etkisiz hale getirilen teröristlerin ailelerinin adres, cep telefonu ve kime ne kadar para verildiğinin yazılı olduğu tespit edildi.